Girdi mi tabana? Şu yana gelsene lan. Bu yana gel İsmail sen.
Ah.
Aa, Allah başardı. <laughs> Tabana bak Gökhan, tabana bak.
Bakayım lan.
İyi. Vallahi kolay bir şeymiş ha.
Ne o kadar la? Şu anda çekeceğim bir şey yok.
Ah.
Ne oldu? Acı mısın?
Ne var da la?
Genzime su gitti. Acılından değil.
Bak akıp gidiyor, gördün mü?
Niye hepiniz ayrı duruyorsunuz? Telefonda hiçbiriniz gözükmüyorsunuz. Tek annem gözüküyor.
Tamam sen beni göster, ne yapacağım? Baban iyi yapmadı ki.
Ya nasıl yapacağım ya?
Sana şöyle döndürdük böyle ama.
Ah.
İyi, zaten bitti bak.
Ne olacak diye suyu çektim tam. Kolay mıymış?
Ah, kolaymış. İçine mi çektin?
Evet.
Bir bıraktın.
Bir çektin mi ortama su geldi mi bırakacağım.
Vallahi süper bir şey. Ama ne kadar gitti böyle.
Onlar çok görünüyor sana bak ne kadar.
Daha bunu var ya şey yapıyorlar. Sabaha kadar dur diyorlarmış daha.
Kan komple sızsın diye.
He, suyu, suyu gitsin diye. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk defa bir şey denedik. O da iyi oldu.
Gülüzar gelmez mi?
Yok.
Suyun suyu varmış la.
Ya ne kadar su varmış domateste, görüyor musun? Domates sosu yapacağım arkadaşlar da.
Kızım kırmızılaştı.
Tamam abi bak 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 domates geliyor. Çek gayrı.
Daha var daha var baba.
Yo yo çeker o baba, biter zaten domates kalınca. O sulu geliyor daha. O kendiliğinden biter su bitti mi?
Bitti zaten, baksana. Ya.
Tamam abi iyiymiş.
Kendini bıraktı.
Bir, siz nasıl gidiyorsunuz?
Bu şey şişsekte şu anları bir doğrasan olmaz mı?
Olur. Bitti arkadaşlar, bakın
Bu makineye çalışsan da.
Hangi makine?
gördüğünüz gibi.
Yarın yarın.
Heh. Gökhan tut.
Yarın yapalım da keselim kalanını.
Gökhan tut da götürelim. Sen çek İsmail de.
Neyi doğrayacağımsınız?
Ya kış, kışın ne yakacak oğlum?
Yavaş.
Bir sürü ağaç var.
Ben doğrarım.
<coughs> Yarın doğru ayıralım yarın.
Al, al. Şöyle karşımıza geç oğlum.
Siz çok çile yaptınız
Şöyle tripoda koyacağım zaten.
Bu ağaçlar da sileceğim değil mi?
da.
Şu onların.
Şunu dökeyim de.
Dur.
Kullanılacak o kullanılacak.
Ne?
Onlar kullanılacak ağaç.
Arkadaşlar bu sene domates sosu
Onların şimdi şu kötülerini,
İçinde var.
yapmayacaktım.
kötülerini.
İçinde yerler koyduk mu?
Kahvaltılık yaptım.
E o şu iyilerden ayıralım.
Onda baktım sosumuz bitti. Gel Gökhan tut da bir dökelim.
Çantayı koydun mu?
Koyma.
Valla bırakıyorum o zaman işimi ben sana.
Evet.
Buradan gel.
O yana engirme video var. Şöyle buradan döksene.
Anam oradan sacın öne dökülecek. Acık aç sacın o yana çek.
Dökülmez lan yapma.
Kim iyilerini lan bu ile?
Size
Ya hani kalkmıyordu.
kalktı dedim ya. Yıkadık. Azıcık tabanında kaldı dedim ya. He.
Kalkmıyordu o zaman.
İlk ilk kullandım da kalkmadı. Geçen halamla sos yaptık ya. Halam tiline sürte sürte kaldırdı.
Tamam mı?
Tamam.
Ne güzel iyilerini. Şundan pekmez de kaynar.
Kaynar kaynatmadım. Şunu kaynatalım işte. Arkadaşlar azıcık asmada üzüm var. Kıyama yok. Yemi yok da.
Hala ağzını şuna koysan ama şey, bu yandan esiyor ama kızım.
Değil mi? Dur değiştiririm o zaman.
Tamam mı? Suyunu da sızdı.
Vallahi suyunu sızdı bu kayın hemen kaynar. İlk defa suyunu sızdırma işlemi yaptık arkadaşlar da hemen iki dakikanın içinde sızdı. Gökhan gel tut bakalım şundan da.
Ee?
Ağzını şöyle alalım diyor babam.
Bir şey yok, onu bırak, şu taşı al buraya koy. Başka ne diyeceğim ben?
Hangi taşı?
Şu taşı alıp şuraya koyacağım. Ne diyeceğim?
Tamam hadi koy o zaman. Hadi.
Ne var da sanki
Ay.
Yavaş lan.
Bak bakalım ne var oluyor mu o zaman?
şöyle yapacağım ha.
Ben de nereye geçeceğim şaşırdım.
Şöyle yapacağım.
O yanına geç.
Getir.
Fazla yaklaştırma.
Ha?
İyi. Tamam. Tamam. Hadi yakın. Çakmak kimde var? Gökhan çakmağını ver hele. Dur oğlum onu ben videoya şimdi şunu ayarlarım.
Gördün mü baba?
Senden alırım, sen tutma. Onu da iyi çektim ki bilmiyorum.
Demirden yaptınız Ahmet abi.
Baban hiç durmadı da.
Getir şu ne?
İnşallah iyi olmuştur. Domatesimin suyunu arkadaşlar hortumuna ilk defa yapıyor böyle bir işlemi.
Böyle demiri kestin.
Domatesi çektirdim geldim.
Oradan böyle yırtık vardı.
Yemeği yiyince dedim yakım altını dedim. Yemeği yiyene kadar da altına su akmış.
Yaptı sağ olsun orada.
O da iyi işimize yaradı. Hiç olmazsa bir saat geç şey, erken bitiririm.
Demir yaptı oraya.
Ha belki diyecek olanlar da vardır. Tuz suyu, daha suyunda diyorlar da.
O orada da var da.
Önemli değil, bir şey olmaz. Zaten ocağa da alınca
Şundan mı?
He,
Hortumdan var mı?
sızı şey diyor. Daha su var zaten.
he.
Vardı da bayağı bir. Neyse o kadar yeterli.
İnce mi kalın mı bilmiyorum.
Gökhan çakmağını bir ver.
Boş bu iyi oldu, iyi oldu.
Dur yakın da ayarlayayım.
Ne?
Çakmağını bir ver hele.
İyi olmuş, iyi olmuş. Hadi.
Hadi böyle çaylar İsmail'den. İsmail çayımızı koysun.
Onu da Engin çilecek.
Burada içelim.
Ne?
Patlatacak Engin.
Olur mu İsmail?
Makinesi varmış ya.
Engin de.
Evet. Bunları sıkıyor. Zımparası var, ondan kaldırıyor.
Öbür şeyi de kaldırdıydım arkadaşlar. Kalan ocak işiyle uğraşmayayım diye. Kaldırdım koyduydum şeyimizi, ocağımızı
Bu neymiş?
O cam suyu.
annemin yaptırdığı ocağı. O da şimdi çıkacak yerde değil.
Ha şuna acı su dök diyordu Ahmet abi. Suyun az diyordu.
O yüzden ben de ne yaptım? Pirketlerle yaptım.
Su, acı su dök diyordu.
Domatesimiz kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle e, Arnavut biberim var. Bunu robottan çektim, derin dondurucuya attıydım. Bunu da şimdi içine sallayacağım. Kaynadıkça zaten erir. O şekilde dediğim gibi domatesim kaynamaya başladı. Şu şekilde şöyle. Başka ne yapıyor? İsmail şey Recep kaç gündür bana ev yapın, ev yapın deyip duruyor.
Anne vallahi çok güzel oldu.
Değil mi? Bak ev böyle yapılır işte. Abin sana nasıl güzel ev yapmış.
Anne ben böyle hiç hayatımda ev görmedim benim.
Ya.
Ben böyle bir ev görmedim abi.
İsmail acer çivileri niye kullanıyorsun oğlum?
Ne kullanacaktım ben?
Şurada benim topladığım çiviler var ya la.
Olsun.
Onların içinde de acerleri var.
Şey oldu.
Bir şey olmaz olur mu? Yazık.
Bu şekilde e, ev yapmışlar. Kalan Recep burada gece gündüz oynar. Bunu gölge tarafa alsaydın İsmail, buraya yapmasan da.
Vallahi tek yerim burayı gördüm. Kaldırılır zaten.
Yo şu mer şey, er arabaların yanına koysan daha iyi olur.
Anne ben şuraya yap dedim, oraya da yapmadı şura.
Kaldırılır da.
Ora, ora olmaz annem, orası dışarısı.
Anne.
Kulübe gibi bir şey yapmış arkadaşlar İsmail.
Çekilin bir bak bir.
Şş, bakın ne annem?
Bari.
Hey.
Ben şuraya çocuk ev yap dedim.
Ora olmaz. Bura çok güzel olmuş ha. Şu şekilde üstü.
Anne ben gari neyse bak buraya.
Bunun üstünü de örteceksin.
Örtme örtme, böyle dursun. O böyle oynar arabalarıyla.
Ne mi lan?
Nasıl iyi olmuş görüyor musun? Nasıl yapmışlar?
Bir de tapu soyacağız anne. Şu tapuyu soyacağız.
Herkes kendince bir işle uğraşıyor arkadaşlar.
Anne.
Babam da şurada.
Anne.
Sen ne yapıyorsun ya baba?
Anne bir bak.
Bu da et tahtası yapıyor arkadaşlar.
Anne. Bir de şununla tapu yapacağız.
Tamam yapın.
Vallahi çok güzel. Ne yapacağız lan bunu?
Geçen et tahtamız plastikti, kırıldı. Üstünde bir şey kestik. Ondan sonra kırılınca babam da bundan şimdi tahtayla yapıyor. Tahta daha sağlam oluyor arkadaşlar. Bunu şimdi mobilyacılara götürecek. Güzelce e, temizleyecekler. Bir de vernik sürdüler mi tamam, tertemiz olur.
Anne ben ağaç motoru çalıştıracağım, haberin olsun. Çiğdireler Recep.
Ağaç motoru mu?
Şu şekilde şöyle.
Kaç tane?
İsmail üzüm toplayalım da çiğnen mi?
Hiç çiğdeyemem de.
Niye oğlum?
Aa, abi şurada çiviler var zaten. Şunları, şunları işte.
Bir tane bir tane.
Şurada havuzda çiğneyi vereceğim. Cizmemiz de var.
Aman anne ya, Allah aşkına Allah.
Vallahi ocağımız yanarken kefleyi verelim. Ne kadar çıkacak da bir kova anca çıkar.
İyi o zaman niye yapıyorsun?
Yoruldun?
Anne çalıştırıyorum bak.
Dur çalıştır hadi. Şurayı bir daha göstereyim arkadaşlar. Ocak yanmışken diyorum üzümü de çiğneyi verelim dedim. Kefleyim burada. Yarın sabah da hemen yakarım. Pekmezimizi kaynatırız bunda. Daha suyu var arkadaşlar. Ne kadar da suyunu döksek de daha halen daha domatesin suyu var. Eğer o domates sabaha kadar kalsaydı belki yarı yarıya gelirdi. Yarısı su, yarısı da e, denesi olurdu. Yine de suyu var yani. Bakın daha ne kadar da olsa sulu. Bu iyi bir şöyle kaynamaya başlasa bir saat kaynar. Arkadaşlar sosumuz oldu. Altına artık e, gördüğünüz gibi atmıyorum. Kendi ateşinde sakin sakin şu şekilde yine kaynıyor. Hani kaynarken doldurum. Direkt indirdim mi doldurana kadar soğuyor. O yüzden ben de kaynaya kaynaya yavaş yavaş doldurum diye o şekilde Ee, yanına oturacağım arkadaşlar. Bu sos olduğu için biraz sulu görüyorsunuz bakın. Tam suyunu çektirmiyorum yani kayfaltılık gibi olmuyor arkadaşlar. Biraz sulu bir şekilde dolduracağım. Da bayağı çekti zaten, şuradan anlarsanız, görürseniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ne salça mı?
Yo, sos yaptım.
Acılı.
Onun gibi bir şey.
Şuraya getir İsmail. Bunlar iyiymiş o.
Yo abi.
Normalde arkadaşlar kaç tane? Şöyle beş tane fazladan şişem vardı. Boşalan şişeler. Onları getirdim. on tane de gittim şişe aldım geldim. on beş şişe var şu anda. Vallahi bu da on beşten fazla olacak gibi. Geçenki halamgilden yaptığım kayfaltılıkta tam yirmi üç şişe oldu. on üç tanesini on tanesini onlara verdim. Kalanı da eve koyduydum. Bir iki tanesini de öyle gitti. O şekilde vallahi yiyor bağlım da. Normalde hiç aklımda sos yapmak şöyle yoktu. Yapmayacaktım bu sene sos. Var diyordum on on beş. on şişe kadar ne vardı? Bitmiş bayağı. iki şişe mi üç şişe mi ne kalmış? Gidiyor da evde, bizim evde gidiyor bu. Domates sosu da gidiyor. Kayfaltılık da gidiyor arkadaşlar. Hepsi gidiyor. O yüzden dedim neyse alın. Vallahi şimdi aldığımda daha iyi olmuş. Geçenki aldığımda kilosunu on liradan alıyordum. Kasası iki yüz elliye geliyordu. yirmi beş kasa, yirmi beş kilo oluyordu bir kasada. Bazen yirmi iki kilo oluyordu da iki yüz yirmiye geliyordu. Bugün aldım beş, beş T L'den aldım arkadaşlar kilosunu. Daha ucuz. Demek ki vakit geçtikçe her şey düşüyor. Bizim aldığımızda hep pahalıydı. Mesela salçalı ben ilk aldığımda on iki torbasını beş milyara aldım. Sonrasında da on üç torba aldım, üç milyara aldım arkadaşlar. Bakın ne kadar düştü. Hep yani düştü. Hep birer milyar, ikişer milyar hep arada oynadı. Olsun, zararım oldu mu olmadı. Yine de çok şükür hepsinin anasını çıkardım da. Yani ana kısmı, paranın ana kısmını çıkardık. O şekilde kar kısmına geçtik şimdi. Bunu da aynı oldu. İşte e, olacağını bilsek havalar sıcakken yapıveriyor, kaldırıyor. Havalar soğudu mu da o zaman da alınmıyor. Bu halen daha kaynıyor arkadaşlar. O kadar da suyunu döktük gördünüz. Bakın ne kadar suyunu da döksek yine de daha suyu kalıyor. Mesela domates sabaha kadar dursa dediğim gibi belki o zaman yarı yarıya su çıkabilirdi. iki üç saatin içinde o kadar suyu çıkmış. Onu da attım. Zaten acı su diye geçiyor. Ee, kendi daha suyu bayağı bir var bakın. Normalde bütün suyu gitmiş olsa bu şimdi ne yapacak? Kaşığa yani e, alınmayacak bile. O kadar suyu çekmiş olması lazımdı. Ama bakın bir saattir kaynıyor. Daha ne kadar daha çekti. Bir, bir saat daha kaynasa tam salça olur o zaman da bu.
Normalde domatesi bazı yerlerde domates biberi kaynatıyorlar arkadaşlar. Görüyor musun? Biz hiç kaynatma yapmadık. Daha hiç ömrüm hayatımda ne ben yaptım ne de gördüm yani burada köyümüzde yapılanı. Demirci köyde kaynatma yapıyorlarmış ama halam gibi söylüyorlardı. Biberi falan kaynatıp iki günde güneşte duru diyorlarmış. Biz öyle yapmadık. Bilmiyorum. Damak zevkimize de uyar mı uymaz mı? Bu acı biberi de içine kattım arkadaşlar. Bir acı olmuş. O kadar acıtacağını düşünmediydim. Demek ki Arnavutlar bayağı acıymış. Yani bayağı bir acı olmuş. Bakalım artık. Gülizar Gökhan'ım yiyebilir de biz yiyebilecek mi onu bilmiyorum. Biz de yerik inşallah. İçine ayrıyeten biber doğruyorum. Yumurta falan girince inşallah acısını biraz alır. O şekilde şimdi dolduracağım arkadaşlar. E, kavanozum da gitmezse büyük kavanozlar da var. Komposta kavanozlar da onlardan almak iste onlara katmak istemiyorum. Onlara kattım mı israf oluyor. Bunlar daha ideal oluyor. Bir tane kavanozu iki kere veyahut da üç kere melemen yapıyorum arkadaşlar. Azlığına çokluğuna bağlı. Büyük tavada yaparsam çok olursak hepsini döküyorum mesela. beş altı kişi olursak yarısını döküyorum. İki melemen, melemen oluyor. Gülizar da kayfe yaptı da. Yemeğin üstüne de bir kayfe iç. Neyse bismillah diyelim, dolduralım bakalım. Ne kadar olacak? Kaç kavanoz olacak? Şöyle cezvemi de aldım. Karıştıra karıştıra dolduracağım arkadaşlar. Deneli deneli gelsin. Ben her sene bu domates sosunu bahçeden kaldırdığım domatesini yapardım. O yüzden de rengi boz olurdu böyle, tam kırmızı olmazdı. Demek ki diyorum şeyden oluyormuş. Domatesin kendinden oluyormuş arkadaşlar. Bakın maşallah bu kıpkırmızı oldu vallahi. Elim bir yanmasa da tutabilsem. Tamam. Yahu. Bayağı sıcak. Yandım Allah. Vallahi çok olacak arkadaşlar. Daha gidip biraz daha kavanoz alırım herhalde. on tane kavanoza da e, kapağıyla beraber yüz on T L verdim. Kavanozun kendi dokuz T L'ymiş. iki T L'de kapak.
Atmadığı sürece bir şey olmaz inşallah. Da şimdiye kadar da başıma hiç gelmedi. Bir tane attırdım. O da geçen geçen seneydi herhalde. Bir tanesi boşa çıktıydı. Onu da geri döktüm zaten. Normalde hiç böyle attırdığım olmamıştır arkadaşlar. Bizim Gülizar melemen aşığı. Gülizar pek sever. Biz de severiz. Girip de Gülizar'a her gün pişirsek her gün yer. Bazıları iyi sıkılıyor, sıklanıyor. Bazıları da hafif sıklanıyor ya, bilmiyorum, inşallah bir şey olmaz. Çünkü kapaklar da acır. Kavanozlar da acır. on beş şişe oldu arkadaşlar. Daha burada bayağı şöyle hele bakarsak bir yedi sekiz şişe daha var. Bu kaynayana da ben de gidip alım gelin bari, ne yapayım? Bakkala gidin. Hemen alım gelim arkadaşlar. Videomu kapatayım. Şimdi markete gidiyorum. Markete gidim arkadaşlar. Hemen sekiz tane daha kavanoz alım gelim, anca yeter o zaman. Şöyle üstünü de çiltemizini kapatıyorum.
Getirmem ki ben ablam getirse getirdim.
O zaman götürmem seni mısır. Hadi mısır toplayacak ama.
Tarlaya gidiyorsunuz hem derece hep mısırların içine.
Gökhan da daha yeni çağırdı arkadaşlar. Gel de mısıra gidelim diye. Amcasının oğlunun mısır tarlası varmış. Gidin de toplayın. Çoluk çocuk yesin demişlerdi. Şimdi mısıra gidecek. İşimi bitirdim. Şunun içine suyu doldurun. Gidelim. Hadi annem götür bakalım. İşim bitti arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi dört kavanoz oldu. Geçenki kaynattığımda da acılı sosumuz tam bunun ağzı beraberdi. O da yirmi üç yirmi dört kavanoz oldu. Bu da aynı şekilde oldu. Bu şimdi burada sabaha kadar dursun.
Recep sessiz olur musun?
Hiçbir şekilde oynatmayacağım. O şekilde şu kapakları da attı da yine de şey yapmayacağım arkadaşlar.
Suyu açıp geliyor orada. Oradan çekeyim.
Yavaş şu yana getir anne.
Lan tripoda değeceğiz az da.
Atmayacağım. Yani koy. Yavaş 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 üstüme batıracağım.
Ama çok tutuyorum.
Bir annem bak.
Ateşe niye tutuyorsun ya? <laughs>
Bu şekilde suyumuzu dolduralım arkadaşlar. Mısır tarlasında görüşelim. Tarlaya geldik arkadaşlar. Hemen şeyi kapattım.
Allah.
<laughs> Recep, Recep sen alma annem.
Mahvoldum vallahi çok da.
Sen bilemen içine bakacaksın önce. Mısır tarlası bura arkadaşlar. Burası Kızılyaz diye geçer bizim. Bekarlar kasabasına giden yol. Getir bakalım Recep. Şöyle çuval getirdim. beş altı beş altı alacak öyle. Dur lan bir niye aldın sen? Sen toplama.
Oo esas da iyi mısırım, süt mısırım.
Süt mısır mı? Bir ara bir topladık da iyi değil.
Niye ben? Niye?
Şuna bak hele yazık ediyorsun ha. Alma sen. Gökhan şunu aldırma bak hele.
Almalar Recep sen. Durma yapma.
Bak hele hiç yok içinde.
Anne tamam büyükleri alacağım.
Almalar büyükleri alma.
Yo sen alma. Sen bekle.
Yemin ederim büyükleri alacağım ya.
Vallahi o başta buraya yamaçlar alsa. Ama bunlar hep iyi.
Sen şunu topla. Gökhan şunlar iyi mi? Sen niye
Hayır ben
Bunlar hep
şundan almadın?
büyükleri alacağım.
iyi bura.
Recep.
Gel gel bura hep iyi.
Hı, tamam.
Anne.
Hayır.
Ben almak istiyorum bana ne?
Bilemediğin şeyi niye alıyorsun?
Ama ben de almak istiyorum.
Gökhan bu yapıştı bile dilime.
Ee, benimki de yapıştı.
Abu tüh. Hii.
Benimki de yapıştı.
Dimim de acerdi la.
Benimki de yapıştı. Ne diyeyim sen? O zaman tarlaya girmem de şu kıyıdan alalım gel.
Tüh yürü yürü yürü.
Anne ama ben de yapmak istiyorum.
Geçen sene böyle bir tane dimi attım arkadaşlar mısır için. Üstüm başım hep pıtrak oldu, attım. Eski dimiydi. Vallahi bu acerdi mi pek acırım. Ayıtlaması pek zor olur bunu. İsmail iyi çek videoyu da.
Gel şöyle. Kıyıdan toplayalım gel. Her tarafta mısır o.
Her taraf mısır da diken işte.
Oo irileri var.
Gir Gökhan sen girsene. Senin üstün tutmuyor herhalde pıtırağı.
Niye ben giriyorum?
Sen gireceksin tabii, ben girecek değilim ya. Hem de bakarak al, sertlerini alma.
Gel gel. Burada hep mısır ya. Gel buradan toplayıverelim çıkalım. Alacağımız beş altı mısır değil mi ya?
Recep.
beş altı mısır da giremedikten sonra dolan dur.
Recep.
Ne oldu?
İyi daha gel sonu çekeceğim.
Ne oldu lan?
Bir şey yok.
Vay, vallahi üstüm başım hep tüh.
Ben bir yandan ondan korkuyorum, bir yandan da herhalde başka şeylerden korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar mısıra şey çok geliyor. Neydi lan o?
Hınzır.
Estağfurullah tövbe domuz diyorlar da.
Tut bakayım sen şunu.
<laughs> Yani adını söyleyeyim. O çok gelir arkadaşlar. Şimdi diyordum diyor şimdi buralardan çıkar diye. Gökhan ver diyor.
Olmaz onun basını yarmışlar ortaları.
He he sen de iyice korkut beni.
Sulamaya girmişler adamlar içine. Bakınca ben ne yapayım.
Vallahi araba da uzakta. Çıkarlar ne ederlerse kaçamazdık da.
Oraya kaç, direkt saldırır ki zaten.
Vallahi bu da iyi adam korkutuyor.
Vallahi. Vallahi demiyorum anam, yalan mı söylüyor? Hayvan saldırır hemen.
Anne al şunu.
Arabanı gitti arabaya koy giriyor.
Getir şuradan da doldur benim. Gel.
Anne ben koyamam korkuyorum.
Gel şurada pıtrak yok gel.
Gel anne.
Gel gel.
Korkma lan.
Lütfen.
Öyle de korktum. Şöyle kenara.
Bu yana da.
İyi tut o zaman sen kucağına. İsmail çekti.
Anne al al ben de toplayacağım.
Tamam koy kenara koy kenara koy.
O yandalar iriydi de bu yandalar bakacağım.
Tamam koydum kenara.
İriliğine bakma sen içine bak içine.
İçi de şöyle.
Bakın hele.
Abo.
Bir parmağından bir de.
Bakın öyle.
Mısır öyle ya.
Ha, iyi yumuşak. Sertleri alma. Bakaraktan al.
Baraya nasıl soğukmuş ya burada.
Nasıl serin ne burası?
Ne olur ya.
Allah'ım her yer diken. Gülecek.
Getir bıçak getirsin. Hadi alalım beş altıda gidelim ya.
Anne, ben de alabilir miyim?
Bunlar ikisini çıkar zaten.
Anne, getir ben de alacağım.
Bu yana güney olduğundan bu yana pek çıkmam. Güneş buram. Öbür tarafı yeşil olur. Ya.
Ne?
Öbür tarafı iri olur. Böyle patatesler soğuk almış böyle yüzündeler.
O yüzün değerine bakma soğuk aldığını. Tamam işte bunları iyi.
La onun üstüne bir de patates yapma.
Bir sene bir, bir çuval götürdüydüm arkadaşlar. Onlar taş gibiydi.
Ben şurada irileri vardı, onları alacağım.
Herhalde vakti geçmiş onların. Sen nereye gidiyorsun ya lan?
İrilerini alacağım.
Allah'ım ben zaten korkuyla duruyorum burada gidiyor.
Ne? Saldırsa ne olacak?
Saldırsa ne olacak mı? Koparır lan bacağını mı?
Yani.
He ne sandın ya?
Bak ne diyor?
Ne?
Koparmayla bıraksa diyor.
Bak bakalım. İsmail onların kesin.
Ben hiç öyle bir hayvan görmedim ben yani bilmiyorum.
Burayı biçerken gel bakalım sen buralara.
Zaten cüt cüt diye sesler geliyor talan.
Cik cik diye sesleri gelmez. Oo diller. Ne? İyi oradaysa tamam yeter.
İyi hadi gidelim oraya.
Tamam hadi sen git. O kazağı getirme koş babanın kazağını al çabuk.
La salak babanın kaza, kazağını hep şey yapmışsın.
Ya ne yapayım?
Çık oradan gel la gel la.
Ya ne yapayım üşüdüm.
Tamam git arabaya hadi.
Ya topluyorum domuz
Arabanın içine ne?
Lan ara tencereyi tıran mal mısın?
İsmail beni bırakıp gitmeyin lan.
Daha önce git diyordun ya.
Vur, vur, vuracağız diye tencereyi tıran mal mısın?
Yok la biz gelirik o zamana.
Abi biz niye gidiyoruz babamın yanına ya? Vallahi domuz
Baban nerede de la?
çok domuz çıktı mı bacaklarımı sıkırım ben sana diyeyim.
Bir şey olmaz.
Abi nasıl bir şey olmaz? Bok musun? Koparınca ne olacak? On gün, on gün hastanede yatarız biz. Nerede lan baba?
Burada. <laughs>
Hani göremiyorum. Ben de geleyim mi?
Başla.
Tamam.
Evet arkadaşlar ne yaptım? Mısırımızı pişirdim. Şu şekilde göstereyim. Getirdim hemen düdüklü tencereye koydum arkadaşlar. Temizledik.
Ondan sonra biraz buzluğa attım. Birazını da bu şekilde pişirmeye aldım arkadaşlar. Bir bakalım tadına. Bayağı bir kaynadı. Şu şekilde daha bayağı bir sıcak. Hatta hemen de yiyemezdik diye düşünüyorum. Ondan sonra videomuzu kapatacağım arkadaşlar. Şu şekilde beş altı tanesini koyayım. İçine tuz attım. Suyuna. Öyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Ondan sonra pişirmeye koydum. Evet, şunu da aldım mı yeterli. Mısırımız gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Videoyu bu şekilde kapatayım. Çünkü kapanışı yapmadım orada toplarken topladık geldik hemen. Ondan sonra dediğim gibi temizledim. Bir tane de abla varmış. Yurt dışından gelmiş. Yemen almak istedi. Oraya yemenleri götürdüm arkadaşlar. Onu gösterdim geldim. Ondan sonra geldikten sonra da hemen mısırımızı koydum. Pişirdim. Şimdi de oturup yemeğe geçecek. Biraz yoruldum arkadaşlar. Çok değil de az. Pek şey olmadı yani bu sefer. Yorucu olmadı. Ee, videomu da artık kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.